Hadi bismillah. Adam var, inşallah bizim 3 numarayı öldürür. Öldürür inşallah. Şunu ben aldım.
Fırsat oldum bu arada.
Ne var baba bunda? M24 var da. Boş verin ya. Oğlum şu ses çok seviyorum desem. Hayır. Arkadaşlar bize sıkıyorlar. Bekleyin oğlum siz. Aa 4x. 4x lazım. UMP'ye takarım ben. Abo nereden sıkıyor? Ya niye adam bana denk gelmiyor kardeş? Toki'de. Tuzlu balık roketi de bulamadık ya. Kimin ne bizimki? Evet arkadaşlar güzel. Yine bir kill güzel ya. Hayattayız, o yeter bize. Ali Asaf kaç kill? Ali kaç kill? Oo AK'ciler. Şöyle UMP ile değişeyim. Oğlum AK'ye de 4x takılmaz ki ama. Dur lan M4'e 4x takarız. Of oğlum 2x var ya. Neyse. Güzeldir ya. Devam. Bir tane tuzlu balık roketi bulsam oynarım da adamla. Hadi bakalım. Gir lan şuraya gir. Gir lan gir. Hadi. Arkadaşlar güzel. Oo, kişisel şok cihazı buldum. Vay şansıma be. Şansa bak oğlum. Çok şanslıyım be. 4x falan filan. 556 ver bana. Tuzlu balık ver. Ha. Tamam. Arkadaşlar şu binaya bir çıkalım biz. Hangi mal sıktı bana?
Şuradaki lootları alalım da. Of. Oğlum bunlar ne ya arıyor burada? Of.
Uy.
Nereden sıktı o? Arkadaşlar o gel baba. Yat lan. Yat lan. O M249 vardı bunda. Oğlum M249 alamadık. M249 ver. Ben onu alacağım, bekle sen.
Abi ben senin
Oynayacağım ben onu. Gel baba. Sen M249 yat lan. Lazer var. Lazeri M249'a takarız.
Aa,
Yapma Ali ya. Tamam, güzel be. Arkadaşlar oyun oyun. Oğlum bitirdik lan adamları. Yapma Ali sen de. Tamam dur Ali, çağıracağım seni. Bekle Ali, çağıracağım. Tamam şöyle yaparız. Bomba. Geliyorum. Ali çağıracağım seni. Evet arkadaşlar, Ali'yi çağırmaya gidiyorum. İnşallah doludur, biraz adam vardır, öldürürüz onları. Hadi bismillah. Firavun da buradayız. Görüşümüzü yaparız.
Tamam ben çağırıyorum.
Şuradaki buggy'yi alacağım arkadaşlar. Alırız o.
Ben
Yap yap. Sonra şurada araba var bak. Gelirsin benimle. Hadi bakalım. Şu okula bir girişimizi yapalım. Dur bakalım. Yok gibi burada. Oo, fight var. Gideriz fight'a. Hadi gidelim. Oh mis. Fight severiz baba. Haydi. Fight'a basalım. Gel baba. Babanıza gelin. Buranın fight'ını özledim ya. Ne zamandır atmıyoruz.
Ya.
Ali orada çok fazla kalma. P90'lı var. Adam P90'lı yapma be kardeş. Yakın fight girme, yakın fight girme. AK ver. Ver baba. Yedik bizi. Ya oğlum. Şu DBS'e gelmeyin ya. Ali beni çağır.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Ali oradan beni çağır işte buradan. Yanındasın, çağır adamı. Ya şu DBS. Git çağır beni. Oğlum adam var, adam var. Yapma be. Yapma be. Olsun arkadaşlar. Videom bunlar çağırırsa beni olsun yine. Hadi be çağrı atın be ne olur lan. Oğlum bu nerede? Bu ta nerede? Atabilirler mi ki?
Ay ben kulaklığımı
Pochinki'deler.
nasıl yaptın sen? Kapattın mı?
Arkadaşlar videoyu burada ben bitireyim ya. Bitireyim videoyu arkadaşlar. Oha eksi verme ya. Orada kaç vs kaç attık ya. Böyle iş mi olur? Ya senin ben ya. Arkadaşlar videoyu bitireyim. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bu sefer pek iyi oynayamadık nedense. Neyse boş verin. Hadi görüşmek üzere.